Aleyna'cığım, top sende. Ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar. Bugün bazlama 2 videosuna hoş geldiniz.
Bugün başaracağız mı sence?
Tabii ki. Bu seferkiler pofur pofur kabaracağını düşünüyoruz.
Çok kararlıyız. Pofur pofur böyle balon balon olacak arkadaşlar.
Evet.
İddialıyız.
İddialıyız.
Hiç kesme falan yapmayacağız. Neyse tekrar yine olsa da olmasa da yine size dürüst olup geçen seferki gibi yine çekeceğiz.
Direkt neyse o.
Ama bu sefer başaracağız.
Evet arkadaşlar.
Başarabilir miyiz?
Başarırız.
Aliş, ne koydun? Ne kadar un koydun?
10 su bardağı un koyduk şu an.
Tamam, şimdi.
4 tatlı kaşığı şeker koyuyoruz arkadaşlar.
Tamam. Biraz 2 tatlı kaşığı oldu doldu.
Bu kadar. Evet.
2 pakette maya.
Şimdi mayamızı koyuyoruz.
Çünkü 10 bardak un koyduk değil mi?
Evet.
Biz biraz kalabalık olduğumuz için fazla yaptık. Siz azaltabilir, çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. O tamamen size kalmış. Ustam, ben ılık suyu da hazırladım. Aleyna benim ustam, ben çırak arkadaşlar. <laughs> Evet usta.
Önce havuza dök.
Evet.
Biraz
Evet. 4 su bardağı ılık su koyuyoruz arkadaşlar.
Yarım koydum demin. 3,5 koydum.
<laughs> Buraya dur.
devam. Kaç bardak oldu Aleyna?
3 oldu. Şu an bir yarım daha koyalım.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Yer değişikliği yaptık arkadaşlar. Aleyna böyle yerde daha iyi yoğurduğu için yerde yoğuruyormuş.
Evet, usta olduğum için yerde yoğuruyorum.
Ustalar yerde yoğuruyormuş arkadaşlar. Ben hamur işinden hiç anlamam arkadaşlar.
<laughs> Ben de çok anlarım. <laughs> Ustalık belgem var.
Yalan konuşma.
<laughs>
Ben anlamıyorum.
Kocası pastacı.
Aleyna'nın kocası pastacı. <laughs> Hadi bakalım. Sanki sen de acemi gibi geldin Aleyna gözüme.
Evet. Çok anlı.
Öğreneceğiz. Bilmemek ayıp değil. Arkadaşlar öğrenmemek ayıp. Biz öğreniyoruz.
Ama sizin gibi değil yok.
Buna biz baş koyduk Aleyna'yla değil mi Aliş?
Evet.
Fosur fosur kabarana kadar deneyeceğiz. Part 3'te gelebilir, part 4'te gelebilir.
Part 10'da görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, hamurumuz tamam. Şu an mayalamaya bırakıyoruz.
Kıvamını böyle yaptık.
Kıvamımız böyle. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı.
Böyle açalım.
Benim hiç elim değmedi. Ben sadece yamaklık yaptım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
<laughs> Bu sefer beceriyoruz bu işi biz.
Bu sefer beceriyoruz arkadaşlar.
Beceremezsin diyenler, yapamazsın diyenler.
Evet, buradan izleyin lütfen.
İyi izleyin.
Beğeni yapın.
Ben her gün açacağım videoyu kendim yapacağım arkadaşlar.
Ne?
Videoyu.
Direkt Hatice teyzemin önüne gireyim şurada.
Bence de yap tabii ki. Ne ya?
Bak o çocuk da gelmedi. Ben her gün kendi doktora gidene kadar günde 30 tekrar.
Yarın gelecekmiş ya. Dur.
Aa, arkadaşlar diyordu.
Aliş. Oo.
Hatice teyze bana da aç.
Ekşi kokuyor değil mi? Ne güzel.
Çok seviyorum ben onu. Ben aşkım canlı yayın değil bu ama.
Merhaba arkadaşlar.
Video çekiyoruz bebeğim.
Tamam çekin onu.
Annenin hamaratlıklarını çekiyoruz bebeğim.
Oraya bana da biraz verin.
<laughs> Yine.
Ya kızım aç aç aç.
Yuvarlak olmuyor arkadaş.
Bol, bol, bol un dök bak.
Aç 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 bak bak. Ha.
Hacı Hanım, bu sefer sizdeyiz.
Az bol un. Ya hatam ver, bol un ver.
Bana da biraz verir misin?
Hayır hayır, bol un dök. Ay biz azıcık versene bana
Kızım az
Şunu alır mısın arkadaşım?
bol un.
kapatır mısınız? Bir şey diyeceğim.
Hayır ya, kapatma da söyle.
Hamurun hepsini alacağınız Ayşe.
Tamam ben biliyorum aşkım, yapacağım diyorum ya.
Ha. Ha sen mi geçtin? Tamam.
Evet.
Al aşkım şunu al.
Ver ver, bol un.
Bu elimde kaldı.
Bol un var.
Şunu al.
Sen bana versene bol un. <laughs> Yapacağız arkadaşlar. Panik yok, yapacağız. <laughs> Sakin olun, biz yapacağız bu işi. Biz bu işi bugün becereceğiz. Azıcık da şöyle hamuruma. Kız ver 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 kız ver la.
Bana hamur ver.
Kız korkma, ver un.
Tabağa koysana kızım.
Bana hamur ver bana.
He.
Allah'ım ya. Of.
Aybars sen çık anneanne.
<laughs> Arkadaşlar ısrarla Aleyna gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor.
Hamur.
Şu bardağı da, şu bardakta da al aşkım. Arkadaşlar yapacağız. Panik yok.
Bak ağzına sıçarım.
Hamur istiyorum. Anne kendimi
Ya.
Of yavrum artık.
hamur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hamur yapma aşkım, yapma sen. Gel hep üstün.
Ama hamur istiyorum. Oradan üstüme istemeni üstüme fırlat.
Video çekiyor. Video çeksinler sonra sana vereceğim.
Evet, bu seferki bazlama Hatice'nin eli değiyor.
Vermeyecekler biliyorum.
Ben geçen de değmiş, değmemiş miydi?
Yamak başlar.
Sen pişirmiştin zaten geçen.
He.
Yamaklığa ben geçtim arkadaşlar.
Sakın ha.
Bir ben yamak, bir anlaştık biz.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir Aleyna.
Hiç gözükmüyor.
Bakıyorum.
Hamurumu da gösterir misin?
Sakın öyle bir şey getirme.
Hiç gözükmüyor herhalde. Evet. Tamam.
Şöyle.
Şimdi sen bana bıçak ver. Ben bunları eşit böleceğim şimdi.
Anne. Bana da küçük verin.
Aşkım dur. Dur bir tane.
Yok yok, ben hallederim, merak etme. Arkadaşlar ablam da arkadan bize şöyle <laughs> yapın diyor. Ya neyse o söylüyorum. Ama biz kendimiz başaracağız. Hamurumu da gösterir misin bak. Ama hamuru çok güzel yapmışsın Aliş.
Gösterdim.
Çok güzel yapmışım bir tanem vallahi.
Ya kabarmasından belki.
Çok güzel olmuş.
Önceki yaptığımız öyle kabarmış mıydı?
Evet, aynı böyle kabarmış önceki de. Sizler de şahitsiniz. Ne istiyorsun aşkım? Gel bana söyle.
Olur.
Gel al. Al bir tane.
Tamam geç bu hamurda yap sen de bir tane kendin bazlama yap.
Al geç, o da senin hamurun olsun. Ne kadar yapayım bunu sizce?
Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
Arkadaşlar siz de bana fikir verin bunu.
Evet iyi.
<laughs> Şu kadar bence Aliş. Çok da küçük olmasın.
Evet. Neyse bu bir tane küçük olsun.
Şöyle.
Hamburgerimiz lütfen.
Artık.
Yok yok, çok fazla, çok fazla.
Burada da
Yok değil değil, iyi bu. Biz büyük seviyoruz. Emine Hanım karışmayın işimize.
Evet lütfen karışmayın.
Allah Allah, biz yapıyoruz ya. Gidin siz hasta yatağınızda yatın lütfen.
Hamuru.
Anneannem de yapsın.
Zaten çok fazla. Siz ondan 10 tane bile çıkaramazsınız.
Ya siz karışmayın, biz büyük yapıyoruz.
Anneannem sen de oyna.
İki yiyeceğinize bir yiyin.
<laughs> Biraz büyük
Anneanne,
Yok değil değil.
arkadaşlar.
anneannem de
Değil ya. Aha.
Yalnız hiç gözükmüyoruz
anneannem de yapıyor.
Aha.
yapılırken.
Değil. Az eğdirsene Liş.
Yuvarlak.
Tripodu ben eğdiremedim ya şu an.
Nasıl yedireyim?
Yuvarlak.
Tabii.
Aa! <laughs>
Ses çıkarttım. Şöyle şuraya. Böyle yapmaya karar verdik.
Değil mi Aygün?
Evet.
Bir yerden ben gidiyorum tavamızı ısıtmaya.
Evet, elimde çok yakışır böyle şeyler arkadaşlar.
Bu sefer bazlama yerine ekmek olacak.
Gıdık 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 gıdık.
Ya Emine Hanım arkadan bize olumsuz olumsuz konuşmayın ya.
Evet arkadaşlar. Görünüz. Çok.
Sanki.
Bak bu seferki hamurumuz yumuşacık. Buradan sert diyen arkadaşlara gelsin.
Evet. Arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Niye gülüyorsun bize Emoş? Ya Emoş niye bize gülüyor?
Acı çok büyük harbiden Aslı.
Ya hayır ya, karışmayın hamurlarıma ya.
Aybars'cığım, Aybars'cığım.
Bu kız yalan yapıyor bak bak.
Siz benim... Karışmayın siz benim hamurlarıma. Bakın şimdi ben nasıl yapacağım onu.
Al bacım şimdi ikinci hamurdan da 4 tane kaç tane bazlama çıktı?
Ya büyük büyük yapacağız biz. Tamam büyük mü Aliş?
Hayır.
Aa,
Ne kadar getir, ben ona göre ayarlayayım şimdi bak. Çok güzel ayarlarım ben şimdi arkadaşlar.
Hadi 18 tane çıkması lazım.
Merhaba.
18 tane çıkmaz ki burada.
16 tane.
Hayır ya, ne 16'sı?
Evet 16 tane.
Tamam hadi bunları da küçük yapacağım size. Al.
O sen bilirsin.
Bunların ikisi biri olacak.
Alın.
Yok. Büyük ihtimal bu ikisi aynı zaten.
Alın bunları da.
Aynen balık tava vardı
Balık
Bakayım.
ya dün.
tavasıyla olmaz ama. Hayır.
Hangi bakayım? Tamam işte o kadar anca açılır zaten.
Fazla açılır Hatice.
Bunları da mı ikiye böleceğim?
Tabii böl.
Aybars ama burada yapma bir tane. Tamam işte daha bunlar da küçük de olmaz yani.
Beni de yeniden göz.
Tamam işte onlar büyük o. O elindeki tamam.
Tamam yok. Tamam tamam halledeceğim ben.
Aybars'cığım tamam ben gidiyorum. Tamam.
Tamam bırak bırak dursun dur.
Yok ben geçtim şimdi, ben geçiyorum.
Ben açayım mı bir yandan? Şuraya koyalım ya.
Evet, tamam. Biraz sen.
Ha, bunları mayalandıracağız.
Biz seninle iyileşim yapacağız hamur, tamam mı ikimiz?
Ama ondan yapmayacağım.
Hadi canım, buna koyacağız, örteceğiz biraz.
Tamam. Bunları mı böyle mi mayalandıracakmışız?
Biz ikimiz yapacağız, tamam mı anneanneciğim?
Hı hı.
Tamam anne.
Örtürüm mü?
Canan abla.
Zaten 3 hafta var.
Canan abla. <laughs>
En son göstereceğim arkadaşlar buraya koyduklarımızı.
Dur onu ikiye bölecekmişim. Ablam onları öyle dedi.
Kaç haftada bitiyor?
Evet bu.
3 hafta sonra bitecek.
Ondan sonra 3 hafta.
Heh, tamam ben sana
İnşallah yine çok ilginç.
Bunları böleceğim mi?
kafana şapka da alacağım, aşçı şapkası.
Böleceğim. Böleceğim, böleceğim.
Tamam mı?
Bir tane bölmesem mi Ali? Şunu bölmeyeyim mesela böyle.
Sen yardıma geleyim mi?
Kaç tane çıktı?
Benim ikimiz tane birlikte. Anneanne önce bunu böyle
Şunu da böl bence açıyorum.
Tamam.
yayıyoruz.
Dur ben de şey yapayım. Evet arkadaşlar.
Ver bakalım.
Görüyorsunuz değil mi?
Sonra üstüne noktalar.
Ustayız usta. Çak usta.
Al. Az oklavayı verin çocuğuma.
Versene Ali, şimdi oklava bizim işimiz yok. Ver çocuğum. Ya of, ben anlıyorum bu hamur işlerinden arkadaşlar.
Al bakayım. Hı, bak hamur ne güzel açılıyor.
Hadi lütfen, hamurum çok güzel olmuş.
<laughs> Evet, çok güzel olmuş.
Evet, dur aşkım şimdi yapışabilir.
Görüyorsunuz
Gerçekten.
Bak hamur ne güzel
arkadaşlar, taş gibi değil.
Gerçekten çok çok güzel olmuş gerçekten.
açılır şimdi var ya.
Şu da büyük mü sence?
Lastik gibi.
Yok yok iyi.
Kapı mı çaldı?
Bence de. Kaç tane oldu?
Yok.
2. 11 tane şu an, 11.
Az şuraya un dök Aybars.
Bunları böleceğim.
Ne?
Evet.
Baban geldi.
Bunu canım.
12.
13, 14, 15, 16.
Merhaba. Hamur yapıyorum.
Öyle değil miydi?
Evet.
16 tane olacak.
Evet.
Şu da bence bölünebilir.
Tamam. Bölelim mi?
Un getirsene un.
Böl bence.
Un getir aşkım.
Şu çok küçük bence.
Un mu?
Hı hı.
Un, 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 getirdim.
Ya of.
Buraya mı dökeyim?
Dök dök.
Kaan.
Dök.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Hı, aç şimdi. Hı.
Yapıyoruz bu sporu.
Bak Aybars ne güzel açıyor.
Bu sefer olacak arkadaşlar.
Aferin sana Aybars.
Ben bu sefer olacağından...
Bu tarafa doğru yap, dökülmesin bunları.
Eminim, ben de eminim.
Tamam mı?
Şişer şişer.
Bak bizi kınamayın.
Bizden daha iyi yapacağız.
Bize gülmeyin arkadaşlar. Bu bizim ikinci yapmamız. İlki birkaç video önce herhalde.
<laughs> Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Onu da izleyebilirsiniz. Onu da şuralarda bir yerlere bırakacağım. Önce biri izleyin, sonra ikiyi. Olmazsa üçü de yapacağım. Aliş böyle dursun bence. Tepsi almadı.
Aynen sığmıyor. Evet, bu part 2 arkadaşlar.
Hatta bence tepsiye koymana gerek yok ki.
Oo.
Hacı anne var ya, o kaçtı.
Göster şimdi. <laughs>
Biraz daha karıştıralım.
Aliş göster bakayım şimdi hamurlarımızı. Kaç hamurumuz oldu?
Tamam yeter yeter.
Aha.
Hı.
Bu kadar yeter de.
Evet arkadaşlar.
Açtık. 3 tane de burada var.
Ben şuralar un var.
3. Şöyle. 3 tane de burada var.
Bunları yayalım
Kapatıyorum.
Hı.
şöyle.
Ben alamayacağım.
Arkadaşlar.
Pişirecekler ya.
Böyle üstünü örttük. Burada kalmış ama.
Pişirecekler.
Böyle.
Ver aşkım.
Evet arkadaşlar. Pişim aşamasına geçtik.
Ben yine pişirmeye, Aleyna yine açmaya. Ben bir yandan da lahana çorbası yapıyorum. Emine ablamın canı çekiyormuş. Ona da lahana çorbası pişiriyorum. Biz de ama bu sefer oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi göreceksiniz nasıl piştiğini.
Eminim olduğunu.
Yapamadım.
Az spatulamız da.
Küçük adam.
<laughs>
Küçük adam niye küçük adam?
Şimdi burada buraya aldığı zaman burada da göstereceğim arkadaşlar.
Nasıl boyutu?
Oo, küçük adama bak
Bir tık daha
Açayım mı?
sen.
yok yok kalın, böyle iyi bence. Yuvarlak yap sadece.
Sen şu küçük adama bak.
O şova geldi. Şova şova şov şov.
Benim de küçük adam.
Bence ahım.
Bebek adam bebek.
Evet oldu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bebek adam bebek.
Şimdi nasıl olduğunu beraberce göreceğiz arkadaşlar.
Adam bebek. Bebek adam bebek. Bebek adam bebek.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlıyım ya. Öyle böyle değil. Biraz şekli
Bismillahirrahmanirrahim. Kırıyorum.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Şu an kabarmasını bekliyoruz yine.
Kabaracak.
<laughs> Şu anda kabaracak bu sefer.
Kabaracak mı kabarmayacak mı? Bence de kabaracak bu sefer.
Şu an bekliyoruz bakalım kabarıyor mu kabarmıyor mu diye.
Kabaracak. <laughs> Az yalnız gerisini. Kabar.
Arkadaşlar hala kabarmıyor. <laughs> Biz herhalde bunu part 18'de kabartacağız diye düşünüyorum.
Ay kabaracak.
<laughs> Şu an hiç kabarmıyor.
Gerçekten kabaracak Aliş. Kabaracak.
Arkadaşlar bakalım kabarıyor mu? Evet arkadaşlar.
<laughs>
İlk hamurumuz böyle oldu yine.
Bu ses.
Evet. <laughs> Gayet kabarmış bir şekilde.
İkinciyi deneyeceğiz. Ey Allah.
Açayım mı ben ikinciyi?
Aç aşkım. Aç aç.
Hadi bismillah. Bu sefer kalın bırakıyorum arkadaşlar.
Neyse o. Ne yapalım?
Duydun mu? Çok açmayacağım bu sefer.
Efendim aşkım.
Şöyle.
Ben bir tane de ben açayım mı?
Tamamdır, ben bunu açayım.
Gel. Tamam. Sonra sen sonra da ben açacağım. Moralimiz bozuldu ya. Çok ümitliydik ama bu sefer. Değil miydik Lilim?
Evet, çok ümitliydik ama. <laughs>
Vallahi bizim öbürler daha bu şey gibi oldu. <laughs>
Öbürleri daha iyiydi arkadaşlar. Bunun mayası da geldi bu arada.
Canan abla.
<laughs>
Eyvah, o değil de Kaan'ın dilinden biz nasıl kurtulacağız? Eyvah eyvah.
Allah bilir. <laughs> Yine tak tak ediyor.
Ey Allah. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bak gel, <laughs> niye biz geri dönüyoruz dolaşıyoruz küçüğe kalıyoruz?
Hamburger ekmeğine hoş geldiniz.
Vallahi ya niye dönüyoruz dolaşıyoruz küçük oluyor?
Ya merdane olacaktı arkadaşım.
Yağ mı koysak acaba? Pişi gibi mi yapsak? <laughs>
<laughs> Yağa koyalım.
Bir iki tane de öyle mi denesek acaba?
Yağda olmuyor ki bu.
Niye olmasın? Aynı pişi hamuru. Ben biraz da ben yapayım.
Dur.
Koymadan. Alile bunları hangi tabağa koyacağız?
Onu tabağa değil sofra bezine koyacağız.
Sofra bezine mi koyacağız? Getir sofra bezini o zaman. Tamam daha açma.
Ya açmıyorum.
Dursun. Ha, koy buraya. Öyle mayalansın bari bir yandan da. Böyle de mayalansın aşkım bence.
Tamam. Açayım mı? Sen açıyordun şimdi geç bakalım.
Bir tane de ben açacağım. Dur sen pişir.
Evet arkadaşlar.
Oo arkadaşlar.
Hatice Hanım. Hatice Hanım çıkın Hatice Hanım.
Aleyna. Getir bu.
Çıkın Hatice Hanım.
<laughs>
Görüyorsun.
Aha vallahi yok kız biraz bir. Vallahi Aleyna sana bir şey söyleyeyim. Bunların üstüne yumurta sarısı.
<laughs> Poğaça diye koyalım.
<laughs> Fırına atalım ekmek olsun.
Hayır bakın arkadaşlar.
Vallahi. Kız getir tepsiyi vallahi koy.
Hayır ya bu bizim bazlamamız.
Bazlamamız mı bizim?
Bu bizim bazlamamız.
Tamam. Bu bizim bazlamamızmış.
Barıştık mı? Anneannemle araba oynuyor.
Tamam.
Barıştık mı? Şimdi yaramazlık yapmadık.
Aşkım bir kaseye un mu koysaydık acaba biz? Biraz.
Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence merdaneye bile oklavaya bile gerek yok. Ah ben açtım sana elimle. Ama biraz un lazım buraya.
Hadi sen ne aldın?
Ya dur ya. <laughs> Bu benim pişim ya.
Şekline.
<laughs>
Bir şey değil bazlama.
Ay pardon bu bazlama. O kadar hamur işi yemediğim için çok sağlıklı beslenen bir insan olduğum için.
<laughs> Hatice sesi duyuyor mu?
Ay Kaan.
<laughs> Kaan izleme bu videoyu. <laughs>
Çocuk dedi ama ya o enerjiyi yolladı bize.
Vallahi billahi ya. Rezil olduk arkadaşlar.
Tamam. Ben de açtım bir tane. Bir tane de ben açtım. Bir tane.
Bakayım.
Şurası niye böyle oldu anlamadım ama olsun. <laughs>
Ya Allah. Bence bu niye kabarmadı biliyor musun? Havamız ısınmadı.
Ondan mı diyorsun?
Evet. Bak şimdi ikinciler nasıl kabarıyor.
Tamam. Tamam ikinciye de bakacağız şimdi. Az bakar mısınız? Az hamurumuz çok güzel oldu ya. Yanlışı nerede yapıyor?
Bunu alayım mı Hatice? Aşko.
Biz yanlışı nerede yapıyoruz?
Aşko alayım mı bunu?
<laughs> Al.
Alayım bence bu iptal olsun.
Al. Tamam ikinci seninkini koyuyorum şimdi yine.
Bunu sen almıştın bana.
Bismillah. Tamam aşkım güzel güzel oyna.
Tamam anne.
Seviyorum ben bu arabayı.
Tamam.
Tamam.
Az kısalım mı?
Hem de büyük arabalar.
Hayır ya kısıyoruz bu sefer kısık da şu an.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Tamam sen yine öbürünü de aç. Mayalansın bence. Biraz da burada böyle mayaları gelsin.
Tamam hadi Hatice Hanım bir.
2-3 tane açalım.
Bunu yere koyalım kız ziyan olmasın.
Neyi?
Yaptığımızı.
Ben yerim onu ya ben.
Aynen biz de yeriz.
Ben onu ziyan etmem valla. İçine domates, yeşil soğan.
Hatice şuraya koyalım kafasını.
Şunu yapın, burada kuruyor bu yoksa. Ağzı kapalı, çok açık.
Bence bu olacak.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinciye geçtik.
Bu olacak.
Şimdi ben üçüncüyü açıyorum.
Vallahi olacak.
Aha kabarıyor. Kabarıyor.
Kabarıyor. <laughs> Gerçekten kabarıyor.
Kabarıyor arkadaşlar.
Bu olacak.
Kabarıyor.
Ay, Aliş oluyor. Bence öyle de mayalanması lazım.
Yok diyorum ya, ocağımız bence tam ısınmamıştı.
Hem ocaktan hem de bence böyle de mayalanması lazım.
Bence hiç açmaya gerek yok. Elimizle şöyle yapalım.
Bence ben sana dedim hiç.
Ben şuraya bir tasa un koyacağım.
Un koy. Az göstereceğim size.
Kabarıyor.
Evet, kabarıyor.
Evet kabarıyor arkadaşlar.
Çevir bakayım Lili.
Çevirin.
Bence kabaracak. Kabaracak arkadaşlar bu. Bu oldu.
Evet arkadaşlar.
Bu sefer oldu. Oluyor oluyor. Arkadaşlar oluyor. Vallahi oluyor. Ama yine de istediğimiz gibi olmuyor ama olacak.
Oluyor evet. <laughs> Üçüncü de olacak.
Olacak. Az göstereceğim.
Biraz eğ. Evet bak şişiyor arkadaşlar.
Oluyor. Evet. Oluyor. Oluyor, oluyor. Kaan. Biz ilk önce böyle sevindiririz.
Şu hamurlara bak ya, nasıl mayalanmışlar.
Çok güzel oldu hamurlar aslında.
Uçması lazım bu hamurların. <laughs> Evet.
Değil mi? Aliş böyle böyle yapıp var ya, ondan sonra onu fırına sürse çok güzel ekmek olur ha. Üstüne öyle maydanoz falan şey yapıyorlar ya. Bence çok güzel oluyor arkadaşlar ben. Ali bunu kapattın mı? Bunu 3'e getirsene aşkım. 15 dakika yeter değil mi ona? Buna.
Hemen.
Bence yeter.
Tamam.
Oh oh oh. Bizim tavada 2 tane birden pişiriyorduk biz. Çok çabuk pişmişti.
Çünkü onlar çok küçüktü.
<laughs>
<laughs> Normalde herkes bir tane pişiriyor.
Bunlar da ondan bir tık büyük. Aşkım bir tık büyük bunlar. Benim yaptığım büyüklere siz yok dediniz. Bak anca bu kadar oluyordu. Bir tava kadar. Yani fazladan pişirip uğraşmış olacağız şimdi. Ben size söyleyeyim. Altı açık. Bence oldu. Oluyor gibi. Oldu oldu. Oldu. Oldu mu Aliş?
İnşallah.
Oldu. <laughs>
<laughs> Hamur kayı gelip.
Kabarmadı ya. Böyle niye?
Ben anlamadım ya.
Dingil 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 kabarıyor.
Her şeyi yaptık ama bu sefer yani.
Niye yanlış yapmış olabiliriz ki?
Arkadaşlar neyi yanlış yaptığımızı biz de bilmiyoruz yine.
Var yanlış ama yine yapacağım ya.
Böyle kabarmıyor ama buraya gelince hamur çok iyi kabarmış.
Birkaç gün sonra yine yapacağız Aliş.
Evet.
Sen gene geleceğim bize yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Yok yani bunu öyle fosur fosur kabarana kadar bu olacak arkadaşlar yani. Hırs yaptım ben artık bu işe.
<laughs>
Cidden yapacağım.
Tamam olur.
Ama Aleyna sen de yapman lazım.
Tamam. Çok kıstım.
Çok kısmadım. İyi iyi. İki tavada mı pişirsek Aliş?
Yok yok. Bunu da zor pişiriyoruz.
Daha hızlı olsun. Çok geç olacak ama böyle. Daha bir sürü var. Evet arkadaşlar, iki tavada birden pişiriyoruz şimdi.
Pişiyor. Pişiyor mu?
Bilmiyorum.
<laughs>
Ne yaşadığımı şu an arkadaşlar ben de bilmiyorum.
Şu an çok hayal kırıklığındayız değil mi?
Evet ya, moralim bozuldu şu an.
Benim de bozuk. Evet arkadaşlar, kabarıyor.
Yaşasın be.
Yaşasın.
Becerdik vallahi. Gel çevirelim de görsünler.
Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın. Bak görüyorsunuz. Şöyle çeviriyoruz.
Oluyor. Oldu vallahi. Böyle elimizle açıyoruz. Oklavayla değil.
Hadi sen benim ince olanlara bak yine.
Yok, dursun artık onlar. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Hadi onlara da.
Evet hadi.
Bak.
Kabarıyor.
Kabarıyor kabarıyor.
Bundan sonra sen açacaksın, ben pişireceğim.
Açmakla alakalı değil. O büyük olduğu için. Hamurlar küçük olduğu için arkadaşlar. Ben çözdüm neden olduğunu. Anladın mı? Küçük tutmayacağım bunun hamurunu.
Evet. Çözdük arkadaşlar.
Çözdük. Bak istiyorsan iki taneden yapayım. Bir tane benim aynı yaptığım o büyük gibi bak. Bir tane yapacağım şimdi böyle size. Hadi.
Tamam yap.
Ne demek istediğimi anlayacaksın o zaman.
Vallahi bir de şey.
Hani arkadaşlar dediler ya, hamur çok büyük yapıyorsun, küçük yap, küçük yap dedim. Küçük değil ki, ekranda daha büyük görüyorsunuz siz onları ama. Ay bismillah, ne oluyor?
Vallahi çok güzel oldu.
Güzel oldu değil mi o?
Hı hı.
Bak.
Bak yumuşacık.
Aynen.
Bir de örtüye kapatınca yumuşacık.
Bir de mayalanacak bence. Değil mi?
Yo yo Ayça, bu da güzel olmuş bak. Bu da iyi.
Evet. Ama kabarmadı bu.
Diğeri Evet, bu kabarma. İşte neye göre kabar?
Bak Aliş, iki tane hamurun birleşimine bak. Olacak olan bu işte.
Tamam.
Bak ince kalıyor. Gördün mü? Bir de mayalı.
Birleştirelim hepsini.
Yok tamam, onlar artık öyle kaldı. Yapacak bir şey yok.
Bu bence oldu.
Bunları daha çok mayalandıralım.
Bu bence oldu gibi.
Olmuş olmuş. Göster.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlara da onu.
Oğlan dur.
Oldu vallahi. Evet, bence başardık.
Evet, kabardı artık arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsini böyle açtık. Biz işi çözdük. Böyle biraz da bu şekilde mayalanması gerekiyor herhalde. Biz bunu yapmıyorduk Aleyna'yla, değil mi Aliş?
Evet.
Şimdi en baştan yaptığımızı en sırayla hepsini pişireceğiz. Aleyna Usta. <laughs> Ustam.
Ustam bakabilirsin.
Bakacağız. Vallahi güzel oldu.
Evet.
Artık kabarıyor.
Bence de kabarıyor.
Kabarıyor değil mi?
Evet. Wow. Kıtıla bak, kıtıla. Nasıl şişiyor?
Vallahi yaptık arkadaşlar. Öğreniyoruz. Bakın. Biraz yamuk ama hiç önemli değil. Onu da öğreneceğiz.
Şişti mi şişti arkadaşlar.
Üçüncü partta her şey çok daha güzel olacak Aliş, değil mi?
Evet, kesinlikle. İkinci partta bile oldu bence.
İkinci partta bile oldu. Yani arkadaşlar bizim bazlamayı bu ikinci yapışımız. Ondan önce hiç yapmadık.
Evet.
Ve arkadaşlar yine Süleyman'ımın sesini yine yaptım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu da ilerleyen zamanlarınki. Ve artık biz bu işi heyecandan <laughs> sevinçten. Oldu mu Aliş? Bak.
No. Evet oldu Hatice Hanım.
Ne yavrum?
<laughs>
Bastırıyorsunuz buraları.
Yo, oldu ya, olmadı mı? Gösterdim bile ben arkadaşlara. Yapmamış mıyız? Yapamamış mıyız yine?
Yapamamışsın.
Ha, Aybars'a sor. Aybars olmuş mu?
Yapamamış. Olmamış.
Olmamış.
Az, bizim bazlamalarımız nerede?
Burada arkadaşlar.
Daha şuraları olmamış.
Getirsene. Evet arkadaşlar, bazlamalarımız bu sefer oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ama daha da iyisini yapacağız. Yani bunun part 3 de gelecek. Çok daha böyle hepsini, birkaç tanesi kabarmadı.
Böyle arkadaşlar, böyle şişmiş olacak.
Birkaç tanesi olmadı. Yalanla işimiz yok.
Evet.
Ama birkaç taneden sonra bulduk. Ondan sonralar güzel yaptık ve biz çok acıktık.
Evet.
Bunun yanında da lahana çorbası, zeytin, peynir. Onlar var bugün elhamdülillah. Çok şükür bizden de bugünlük bu kadar olsun.
Bu kadar olsun.
Bizi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim.
İzlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.